Engelli spor kulüplerimize yönelik desteklerde de hem sayı hem de miktar itibariyle ciddi iyileştirmelere gittik. Geçmişte yıllık 159 bin lirayı ancak bulan yardımların miktarı 2021 senesinde 1101 spor kulübüne 6,5 milyon lira seviyesine çıktı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe Millet Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen Spor Aşkı Engel Tanımaz Özel Eğitim Okullarına Spor Malzemesi Dağıtım Töreni'ne katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, engelli sporcu sayısı 2021 yılı itibariyle 45.411'e çıktı dedi.
Ayrıca Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı tüm spor tesislerini engelli kardeşlerimizin erişimi için yeniden düzenledik. Elbette bulunduğumuz konumu yeterli görmüyor, daha büyük başarılar için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz.
85 milyonu gururlandırdılar, heyecanlandırdılar. Tüm Türkiye golbol milli takımının arkasında kenetlendi. Sevilay'la beraber nefesini tuttu. Abdullah'la birlikte raket salladılar, mutluluk gözyaşı döktüler.
Kasapoğlu, engelleri sporla, gayretle, azimle aşmaya ve tüm imkanlarımızı gençlerimiz için seferber etmeye devam edeceğiz dedi.
Ve bizim kalbimiz her zaman değerli sporcu arkadaşlarım, sevgili genç kardeşlerim, hem kalbimizle hem her türlü imkanımızla, özveriyle sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz.
Sağ olun. Saygılar.
Bakan Yanık, engel tanımayan arkadaşlarımıza sporu buluşturarak daha büyük bir özgüvenle geleceğimizi selamlıyoruz dedi.
Bizim bugün bir ülke olarak büyük bir aile olduğumuzu derinden hissettiğimiz bir programda bir aradayız. 85 milyonluk bu büyük ailenin bir ferdi olmaktan hepimiz eminim ayrı ayrı çok mutluyuzdur.
Dünya Veteriner Hekimler Gününüz de kutlu olsun. İnşallah bu vesileyle bizim de bakanlık olarak burada gündeme gelen bir takım konular noktasında katkılarımız olur. Biz de bundan nasiplenmiş oluruz.
Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci, Ankara'da Veteriner Hekimler Birliği kutlama programında konuştu. Kirişci, başıboş hayvanlarımızın saldırılarına muhatap olmuş evlatlarımız var, canı yanan aileler var. Mutlaka bunlarla ilgili sosyal sorumluluk, mesleki sorumluluk adına bazı çalışmaları yürütmemiz gerekiyor dedi.
Geride kalanlar olarak bu coğrafyaya, bu millete, bu aziz millete ve devlete hizmet noktasında da Rabbim layıkıyla hizmet etmeyi cümlemize nasip eylesin.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Sürmene'deki Çamburnu Tersanesi'nde üretimi yapılan Ergün Reis balık avlama gemisinin suya indiriş törenine katıldı. Karaismailoğlu, Karadeniz önümüzdeki 10 yıllarda Asya'nın ticaret gölü olacak dedi.
Değerli arkadaşlar, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak biz de sorumluluk alanlarımızda daha güçlü adımlar atıyor, ülkemizin denizlerinde sağladığı faydayı artırmak için çok önemli hamleleri yapmaya devam ediyoruz. Yenilikçi ve vizyon sahibi ulaşım yatırımlarımız sayesinde deniz ticaretinden aldığımız payı da denizlerin ülkemize ekonomik faydasını da artırıyoruz.
Eğitimde son 20 yılda gerçekten çok büyük bir dönüşüm yaşandı. Okul öncesinden yüksek öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde inanılmaz derecede okullaşma oranlarında artış sağlandı.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Green Park Otel'de düzenlenen Fen Liseleri Yöneticileri Tarih, Kültür, Medeniyet Bilinci seminerine katıldı. Bakan Özer, kız çocuklarının okullaşma oranı erkek çocuklarının okullaşma oranını geçti dedi.
Çok sayıda okul yapıldı. 81 il, 922 ilçe, köyler, mahalleler, tüm ücra köşelerde okullar, binalar ve eğitim neferleri seferber oldu. Ve bu sonuçlar kısa sürede, bu yatırımlar kısa sürede sonuçlara yansıdı.
Ama aynı. Yüksek abi. Fiyatlar yüksek. 23 lira efendim.
Meyve ve sebzenin en bol olduğu bahar ve yaz mevsimi semt pazarlarında fiyatlar artmaya devam ediyor. Düşmesi beklenen fiyatların artması hem pazarcı esnafını hem de alışveriş yapmak isteyen vatandaşı mağdur ediyor. Gazete muhabirlerinin çeşitli semt pazarlarında yaptığı gözlemlere göre pazarcı esnafı artan fiyatlardan dolayı satış yapamadıklarını belirtirken alışveriş yapmak isteyen vatandaş da gramla alışveriş yapabildiğini söyledi.
50. Teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Hayırlı işler.
Merhaba abicim, hoş geldin.
Efendim. Sebze ve meyve fiyatlarımız nasıl geçen hafta ve bu hafta arasında?
Şu an bayağı uygun yani. Geçen haftaya göre aynen.
Daha iyi.
Havalar ısınınca daha çok düşer.
Sebze ve meyve satışlarını ne etkiliyor?
Benzin, petrol.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Diyarbakır'da Down sendromlu 12 yaşındaki Elif Gümüş, özel eğitim gördüğü merkezde müzik öğretmeninin desteğiyle piyano çalıyor, koroda şarkı söylüyor. Gümüş, "Piyano çalarken kendimi çok iyi hissediyorum. İleride öğretmen olmak istiyorum" dedi.
Elif gibi kimi arkadaşlarımızın yeteneği oluyor. Onları değerlendirmeye çalışıyoruz. Elif mesela piyanoda çok iyi şu an. İlk geldiği zaman selam vermekte bile güçlük çekiyordu. Ama onu ilgiyle, sevgiyle, eğitimle aştık. Şu an korolarda şarkılar söylüyor, piyano çalıyor. Öyle bir ilgi odağımız oldu. Onun gibi birçok arkadaşımız da var.
Edirne'de trafik haftası kapsamında uçurtma şenliği düzenlendi. Emniyet Müdürlüğü ve Jandarma Komutanlığı işbirliğinde kentte çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi.
Poşetleri şuraya alayım. Şunun içine. Uçurtma alabilir miyim oradan? Ben tutacağım, sen çekeceksin. Tamam, anlaşıldı. Geç böyle. Git git git, devam et.
Geçici koruma kapsamında Türkiye'de bulunan Suriyelilerin Kilis, Şanlıurfa, Hatay ve Gaziantep'ten ülkelerine geri dönüşleri devam ediyor.